altmış beşinci uygulamayı yapıyoruz. New komutunu çalıştırarak boş dosya şablonumuzu açalım ve line komutuyla çizmeye başlayalım. Orta modunu açık tutalım. Buradan başlıyoruz çizmeye. Sağa doğru doksan boyunda, yukarı doğru on boyunda, sola doğru yine doksan çizelim ve bu noktayla birleştirelim burayı. Komutu bitirelim. Şimdi ortadaki ekseni çizeceğiz. Line komutunu çalıştıralım ve ortadaki çizgiden altı milimetre aşağıdan başlayalım. Ve elli altı boyunda bir çizgi çiziyoruz ve line komutunu bitiriyoruz. Şimdi offset komutunu çalıştıralım. Bu eksen çizgisini sağa ve sola yirmi beşer birim offsetleyeceğiz. Offset mesafesi olarak ellinin yarısı olan yirmi beş yazıyoruz ve bu çizgiyi sağa ve sola offset diyoruz. Tekrar offset komutunu çalıştıralım. Bu sefer offset mesafesine otuz yedi yazıp enter tuşuna basalım ve bu çizgiyi yukarı doğru, doğru offset diyelim. Trim komutuyla kesilip atılması gereken kısımları kesip atıyoruz. Bu şekilde bunları kesip atacağız. Bu aradaki çizgiyi de silelim. Tarama işlemi yapacağız çünkü. Şimdi içerideki kademeli delik için yine offset komutunu çalıştıralım. Offset mesafesini bu sefer çap otuzun yarısı olan on beş yazalım. Ve bu eksen çizgisini sağa ve sola offset diyelim. Tekrar offset komutunu çalıştıralım. Bu sefer offset mesafesine otuz üç yazalım ve üstteki bu çizgiyi aşağı doğru offset diyelim. Trim komutuyla kesilip atılması gereken kısımları kesip atalım. Bu şekilde bunları kesip atıyoruz. Offset komutunu tekrar çalıştıralım. Bu sefer offsetleme mesafesine çap yirminin yarısı olan on yazıyoruz. Ve bu çizgiyi sağa ve sola offset diyoruz. Alt taraftaki çap otuz kısmı için offset komutunu tekrar çalıştıralım ve offsetleme mesafesine bu sefer üç yazalım. Bu alttaki çizgiyi aşağı doğru offset diyoruz. Offset komutunu tekrar çalıştıracağız. Bu sefer çap otuzun sınırlarını oluşturmak için mesafe olarak on beş yazıyoruz. Bu eksen çizgisini sağa ve sola offset diyoruz. Offset komutunu bitirelim. Şimdi trim komutuyla kesmemiz gereken kenarları kesip atalım. Bu şekilde bunları seçiyoruz. Burayı kesip atıyoruz. Burayı atıyoruz. Hepsini aynı anda kesmek zorunda değilsiniz. İstediğiniz kısımları tek tek kesip atabilirsiniz. Hata yaptıysanız extend komutuyla tekrar eski haline döndürebilirsiniz veya undo ile geri dönüp tekrar işlemleri tekrarlayabilirsiniz.
Bu şekilde buraları boşalttıktan sonra çizime devam ediyoruz. Şimdi çevredeki delikler için offset komutunu tekrar çalıştıralım ve offsetleme mesafesi olarak yetmişin yarısı olan otuz beş yazalım. Bu çizgiyi sağa ve sola offset diyelim. Bu eksen çizgimiz. Şimdi deliklerin bir tanesini bu tarafta oluşturalım. Daha sonra öbür tarafa kopyalarız. Bu kısmı büyütelim ve offset komutunu çalıştıralım. Offsetleme mesafesi olarak önce on beşin yarısı olan yedi buçuk yazalım ve bu çizgiyi sağa ve sola offset diyelim. Offset komutunu tekrar çalıştıralım. Bu sefer yükseklik kısmı için iki yazalım ve enter tuşuna basalım. Bu çizgiyi yukarı doğru offset diyelim. Trim komutunu çalıştıracağız şimdi. Trim komutuyla buradaki kesilip atılması gereken kısımları bu şekilde kesip atıyoruz. Alt taraflarda bu şekilde. Bu arayı da kesip atacağız, tarama işlemi yaptığımız için. Şimdi offset komutunu tekrar çalıştıracağız. Bu sefer offsetleme mesafesine çap onun yarısı olan beş yazalım ve bu çizgiyi sağa ve sola offset diyelim. Trim komutunu çalıştırarak fazla olan kısımları kesip atalım. Ve enter tuşuna basarak komutu bitirelim. Bu kısımları şimdi karşı tarafa kopyalayacağız. Copy komutunu çalıştıralım. Ve kopyalanacak bu çizgilerin hepsini seçiyoruz. Base point olarak bu alttaki eksen çizgisiyle bu kenarın çakıştığı yerden yakalıyoruz. Ve taşınacak yer olarak yine öbür taraftaki aynı noktayı tıklıyoruz. Enter tuşuna basarak komutu bitirelim. Bu tarafta da kesilip atılması gereken çizgileri bu şekilde seçiyoruz. Ve buradan kesip atıyoruz. Bu eksen çizgilerinin boyunu kısaltalım biraz. Break komutuyla bunu yapabiliriz. Bu tarafta da aynı şekilde. Tarama işlemi dışında ön görünüşümüz tamam. Şimdi üst görünüşe geçiyoruz. Önce eksenleri çizelim. Bunun için buradaki alt kısmın ortasından aynı hizada aşağı doğru kırk birim mesafe bırakıp oradan itibaren eksenimizi çizelim. Eksenin boyu yaklaşık doksan altı olsun. doksan altı boyunda çizgi çizdik. Line komutunu tekrar çalıştıralım. Bu sefer bu çizginin orta noktasından sola doğru önce doksan altının yarısı olan kırk sekiz çizelim. Ve Enter tuşuna basalım. Tekrar Enter tuşuna basarak komutu bitirelim. Bu çizgiyi bu tarafa doğru da kırk sekiz uzatalım. Eksenimiz hazır. Şimdi çember çizme komutuyla buralara çemberler çizeceğiz. Circle komutunu çalıştırıyoruz. Bu noktadan itibaren çemberlerimizi çizmeye başlıyoruz. Büyük çemberden başlayalım. Yarıçapı kırk beş olacaktır. Enter tuşuna basarak tekrar çalıştıralım komutu. Eksen çizgisi için bir çember çizeceğiz. Bunun da yarıçapı otuz beştir. otuz beş yazıp Enter tuşuna basalım. Tekrar çalıştırıyoruz komutu yine. Merkez nokta aynı nokta. Bu sefer çap ellinin yarısı olan yirmi beş yazıyoruz. Yarıçap olarak komutu tekrar çalıştıralım. Yine aynı noktadan. Şimdi yarıçap ölçüsünü gireceğiz. Yarıçap olarak otuzun yarısı olan on beş çizebiliriz. Komutu tekrar çalıştırıyoruz. Bu sefer çap yirmi çizeceğiz. Merkez nokta olarak aynı noktayı seçiyoruz ve yarıçap olarak yirminin yarısı olan on yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi çevredeki çemberleri çizeceğiz. Bu ikinci, dışarıdan ikinci çizgimiz, çemberimiz eksen çizgisi olarak çizdiğimiz çemberdi. Circle komutunu çalıştıralım ve bu eksen çizgisiyle bu çemberin çakıştığı yerde iki tane çember çizeceğiz. Yarıçapı beş birincisinin tekrar çalıştıralım. Aynı merkezden bu sefer yarıçapı yedi buçuk olan çemberler çiziyoruz. Bu çemberleri dört tarafa dağıtacağız. Burayı komutunu çalıştırabiliriz burada. Polar seçeneğini seçeceğiz. Select Object ile bu iki çemberi seçiyoruz ve Enter tuşuna basıyoruz. Merkez noktayı seçelim. Bu düğmeyi tıklayıp merkezi seçiyoruz. Sayı olarak burayı dört bırakıyoruz ve üç yüz altmış dereceyi aynı bırakıyoruz. OK düğmesini tıklayarak komutu bitirelim. Üst görünüşü de bu şekilde çizdikten sonra artık çizgilerimizi layer'lara atayabiliriz. Eksen çizgilerini seçelim önce. Bu şekilde hepsini seçiyoruz. Ve layer penceresinden eksen çizgisi isimli layer'ı seçip kontrol ediyoruz. Properties menüsünden kat sayısını düşürelim bu çizgilerin, sıfır nokta beş yapalım örneğin. Ve Escape tuşuna basarak seçilmemiş duruma getirelim bunları. Şimdi tarama işlemi yapacağız. Hatch komutunu Draw araç çubuğundan çalıştıralım. Desenimizi seçiyoruz.
Ve Pick Points tıklayıp taraması gereken alanları bu şekilde tıklıyoruz ve Enter tuşuna basıyoruz. Preview ile kontrol edelim. Herhangi bir hata yoksa Enter tuşuna basıyoruz. Bu taramayı seçip Layer penceresinden tarama isimli layer'ımızı seçiyoruz. Bunu tarama layer'ına atadık. Escape tuşuna basarak seçilmemiş duruma getiriyoruz. Şimdi ölçülendirme işlemine geçeceğiz. Ölçülendirme isimli layer'ımızı aktif duruma getiriyoruz ve üst taraftan ölçülendirmeye başlıyoruz. Buradaki çap ölçülendirmelerini yapacağız önce. Çap otuzu yapıyoruz. Daha sonra çap elliyi, çap simgesini daha sonra ekleyeceğiz bunlara. Buradaki derinlikleri gösterelim. otuz üç ölçüsü, aynı şekilde on yedi ölçüsünü de gösteriyoruz buradan. Devam ediyoruz ölçülendirmeye. Bu kısımları ölçülendirelim. Devam ediyoruz. Ölçülendirmeye bu şekilde devam ediyoruz. Bu şekilde ölçülendirmemizi bitirdikten sonra çap işaretlerini ekleyelim. Çaplı ölçülendirmelere. Başlarına yüzde yüzde C yazmamız yeterli olacaktır. Evet, bu uygulamamızda bu şekilde bitirmiş olduk.